Maske, kolonya, makarna zamları derken ilaçlama fiyatları da fahiş oranda arttı. Koronavirüs paniğini fırsata çeviren ilaçlama şirketleri 150 lira olan ücreti 2000 liraya kadar yükseltti.
Koronavirüs bahanesiyle ilaçlama fiyatları aldı başını gitti. Fırsatçılar da ilaçlama fiyatlarını %1000'e kadar arttırdı.
100 telefon arıyorsam 99'u virüs, dezenfeksiyon çalışması istiyorlar bizden.
Çin'de ortaya çıkan ve dünyayı büyük ölçüde etkileyen koronavirüs, Türkiye'de de görülünce paniğe neden oldu. Korunmak için çözüm arayanlar ilaçlama firmalarına başvurdu.
Şu anda inanılmaz bir artış var. Okullar mı dersiniz, servisler mi dersiniz, AVM'ler, fabrikalar, işletmeler, hastaneler, özel tıp merkezleri, marketler, her yerden telefonlarımız artmaya başladı.
Okul, ev, iş yeri, fabrika, hastane ve toplu taşıma araçlarını ilaçlatmak isteyenler firmalara dezenfeksiyon için rağbet gösterdi. Sektördeki bazı kişiler fiyatları %1000 oranında arttırdı. Normal zamanda 150 lira civarında olan ilaçlama ücretleri 2000 liraya kadar yükseldi.
Mesela şu okul haklı 300-400 lirası adam gidip 1000 lirada yapabiliyor. 1500 lira da veriyor. 2000 liraya okul yapanları, 2000 liraya işletme yapanı duyuyoruz. Kulağımıza geliyor. Ya bunlar aslında bence tabii ki yanlış.
Fiyatlar ne olursa olsun firmalar ilaçlama taleplerine yetişemiyor.
Şu an birkaç hastane, belediyelerim var. Benden dezenfekte talep ettiler. İnanın ki onlara bile ben yetiştiremiyorum.